Ya bu domatesi bak halde yirmi lira getir, burada yirmi beşe satıyoruz. Biberi otuz beşe getiriyoruz, kırka satıyoruz. Yani kazancımız para yok. Kışın ben bıraktım, hatta bir ay dışarı gittim. Geri geldim. Gittim orada da baktım inşaattan çalışıyor, orada da para yoktu. Ben mecbur geri kaldım, pazara geldim. Valla burada günlük kazancımız yok. En fazla beş liraya git geliyor gelmez. En fazlası. Fiyatları yüksek. Evet, herkese göre yüksektir. En Türkiye'nin genellikle rezil pazar bu pazardır. Türkiye genelinde Diyarbakır'ın daha da berbat bu, bu pazar. Diğer pazarlar bizim pazardan daha biraz daha iyidir. Bu pazar kötü. Bu pahalı sebebi her, hepimiz biliyoruz. Söylemene gerek yok. Herkes biliyor.
Valla bugün de, devamlı dükkandan alıyordum, bugün bugün buradan aldım. Hepsi pahalı. Ucuz olan yeri yok. Her şey ucuz, bir şey yok. Her şey pahalı.
Buayı dukatı Tayyip Erdoğan nahiyame و em jî destekê dide Tayyip Erdoğan. Partiya me jî destekê dide Erdoğan. Va çi hawayî? Va ne üçkağıtçı? Ya viya jî raz aynı biraz zanı. Tayyip Erdoğan jî ew jî destekê dike. Vay destekê dike. Resmen zevra dişxole. Werê ne werê? Ya ma çi tew tiştê kirî. Min manga xwe firotî hatime eşya dikirim. Dev ji min berde. Derdê min pir e. Derdê navê min Weysî û <laughs> Weysî û partiya me partiya me destekê dide Tayyip Erdoğan û partiya me jî da biraydan ber bi me ne. Viya ji te re bi. Viya ji te re bi. Ji tek işi tepkili. Tu sen biraz xwe kendi kendine biraz bi deyne. Ya deyne. Ha girt û negirt. Ben varım. Ben varım. Tek başıma olsa da ben varım. Biraz partiya me var ki no bi. Destekê gav dedi ya gav dedi ya çi? Werê ne werê? Çel û pênc sal jî vî partiyê dam. Çel û pênc sal. Hîn zarokî de jî vî partiyê dam.
Balıklar şu anda pahalı. Ucuz da var, pahalısı da var. Vallahi halk fazla alamıyor. İmkanları yok yani. Biz de satamıyoruz fazla. Ucuz olsaydı ki satılırdı. Şu anda pahalı yani. En ucuz pahalı şu anda otuz milyon. Sardalya. En pahalısı da iki yüz. Çupra, levrek. Vallahi günlük günlük iki kasa satıyoruz. İki koli pek fazla yani. yani. Bugün getirmişiz, fazla satmamışız. Karadeniz'den geliyor, Marmara'dan geliyor, Akdeniz'den geliyor. Yani değişiyor.
E, fiyatlar portakal on iki, elma yirmi beş, kivi altmış, muz elli milyon. Yani fiyatlar neden kaynaklanıyor? Fiyatlar işçilikte kaynaklanıyor, fiyat mazotta kaynaklanıyor, fiyat üretimde kaynaklanıyor. Fiyat esnafın elinde olan bir fiyat değil ki. Fiyat şu anda Türkiye'de bir mazot litresi kırk beş elli milyon olursa, bir dolar olursa otuz beş milyon olursa senin liran eriyor, senin alım gücün eriyor, senin işçiliğin pahalıyor. Bir işçi bir milyara çalışıyorsa üretim, sen bunun önüne geçemezsin. Bunun, bunun tek sebebi devlettir, yönetendir. Eğer sen sabah kalkıyorsan mazot kırksa, akşam yatıyorsan kırk beş ise bunun sebebi bir vatandaş değil, bunun sebebi esnaf da değil. Bunun sebebi devlettir, yönetendir. Seçimlerden yazın da çözüm sağlanamaz, hiçbir zaman da sağlanamaz. Yapamaz. Yani bunun önüne geçmesi artık mümkün değil. Çünkü senin senin bugün hiçbir şeyin kalmamış. Sen, sen bu toprak bile senin değil artık ya. Bunu böyle bir düşün yani. Elmanın kilosu yirmi beş milyon. Portakal on iki milyon ama şu anda yapan adam zarar ediyor. Bir işinin yevmiyesi bir milyar paradır. Bir nakliye buradan Adana'dan buraya kadar kırk milyar paradır. Antalya'da altmış milyar paradır. Adam senede üç kamyonu kamyoncuya söylüyorsun. Kamyoncu bin litre mazot yakıyor Antalya'da buraya kadar. kırk beş milyar para yapıyor. Adamın lastiği gidiyor, adamın yağı gidiyor, adamın tekeli gidiyor, adamın uykusu gidiyor. Buraya çekiyor. E, vatandaş nasıl ucuz alacak? Ben kurtaramıyorum. Şu an sadece bor borçla döndürüyorum. Ben bir günü kurtarma şansı hiç kimsenin yoktur. Ya tefeci olacaksın ya faizci olacaksın. Ele kurtaracaksın. O da esnafta gelmediği için esnaf sürünüyor yani. Yani Diyarbakır halkı tüketim yapamıyor şu an. Alacağı bir kilodur. Yani Diyarbakır bir yerdeki adam tezgaha geldiği zaman her zaman karabalık nüfusta. Her bir aile yedi sekiz nüfustan aşağı değil. Alacağı meyvenin ya bunun e, kilosu ucuz olsa dört beş kilo alır ama şu an gelir bir kilo alıyor, iki kilo alıyor. En, en ucuz meyve portakaldır. on liradır, on iki liradır. O da mevsimi olduğu için o da adamlar isyan ediyor, zarar ediyor. Alan ticar zarar ediyor. Kesen işçi tam ama dönmüyor yani ha. Yani bir ürün artık bir on liraya geldiği zaman, bunu yazında on liraya geldiği zaman o üretici kesmeyecek onu. Yani mümkün değil. Yani bunu hatayı esnafta aramayın. Adam almış yirmi iki milyona elmayı veriyor yirmi beş milyona. üç lira neyini kurtaracak? Portakalı almış sekiz milyona veriyor on milyona. Neyini kurtaracak? Ne oradaki adamı kurtarıyor, ne buradaki adamı kurtarıyor, ne hiç kimseyi kurtarmıyor. Kimse kusura bakmaz. Kimse esnafı suçlamasın. Eğer bu ülkede sen akşam yatıyorsan altın beş altı milyon fark ediyorsa, dolar beş altı milyon fark ediyorsa, mazot beş altı milyon fark ediyorsa sen gelip bu kabahati bu pazarcıda, bu esnafta aramayacaksın. Başta arayacaksın. Başta kim yönetiyorsa onda arayacaksın.
E, ne aldım? İhtiyaçlarımı marul aldım. Manda, e, portakal aldım. Limon aldım. E, öyle pahalıdır. Yok, almadım hala. Soruyorum ama pahalı. Biber de pahalı. Biber almak istiyorum ama çok pahalı. kırk milyon kilosu. kırk beş milyon. Alamıyoruz işte. Pazar dolanıyorum. Malı baştan başlıyorum sonuna kadar. Soruyorum. Nerede ucuz bulsam bir beş kuruşu eksik olsa o zaman alıyorum. Olmasa da öyle gidiyorum eve.
Vallahi abla limon satıyor, ne satıyor ama gel on milyon vatandaş alıyor abla abla. Yarım kilo al ya, düşün millette para yok artık, yarım kilo al ya. Çok pahalıdır her şey. Elde alıyor yedi milyona, veriyor on milyona. Daha kaça ala? Bak yarım kilo gördü. Millet artık bir şey alamıyor. Alım gücü düştü düştü. Abi alım gücü düştü. Bak domatesin kilosu otuz milyon. Salatalık elli milyon. Biber elli milyon. Balican yetmiş milyon. Abi bilmiyor ki abi yakıt yakıt. Yakıt insan elini kesiyor.
Ee, pazarcının ziyadına abla biz müşterinin derdine düşmüşüz. Bir kilo bir şey alan yok. Yani bir milyon beş yüz bin lira eksik olan bütün pazarı dolaşıyor beş yüz bir milyon eksiğine. Biz de halde aldığımız fiyata burada satamıyoruz. Gerçekten milletin durumu hiç iyi değil abla. Evet valla bunalımdadır. Biz de bunalımdayız, millet de bunalımdadır. Valla çözümü yoktur abla. Ablam çağırıyor, hükümet yaptığı bir şey yok ki. Milletin hepsi kendi kendine millet, millet kendi kendine devlet olmuş ablam. Bir gün sigara alıyorum otuz lira, öbür gün otuz beş lira alıyorum, öbür gün kırk lira alıyorum. Yani kendi kendine millet ne kopardıysa ablam. Kimsenin yani bilmiyorum ne yönetim var, ne sistem var, ne bir şey var, hiçbir şey yok.
Alabiliyorum. Marketlerle kıyasladım biraz. Ona göre aldım ama maddi imkanları kötü olan insanlar için zor tabii ki. Allah yardımcıları olsun.